Karşıda çöp var, Sylas Jungle.
Senden görmüş.
Caps mi acaba?
<laughs> Jungle Q oluyor artık.
Caps'e sıkıntı. Ward atmaya gidiyorum. Genelde burada ölüyorum. Güzel bak. Bizim için daha iyi. Zaten low oluyor.
Adamın potion'u da yok.
Evet.
Invade mi atsaydım lan ben?
Ya boş ver.
I have done
Adam bota petliyor.
Güzel.
Maid'im var ya full clear'dan sonra. Adam low'dur ya. Gidelim buraya bir. <clears throat>
Cezalandır bakalım.
Umarım.
Oo.
Oğlum ama Rell bir şeyler tuttur ya. Çok aç gözlük yaptım abi. Flash'ımı her sakladığımda böyle oluyor ya. Flash'ımı her sakladığımda böyle oluyor.
F F mi oldu bot?
Yok olmadı ya. Bir de gitmem lazım. <laughs> Oy, Naknako cezalandırması. O mega bot gap hem de ha.
Sylas'ın ölüşe bak, what the fuck. Free kill var topta.
Benim ban yemem lazım ya. Free'nin free'si var.
Oğlum adam duruyor lan.
Adam öldürecek beni.
Geliyorum ya. Sorry. Adam base atar diye düşünüyordum.
Öyleli.
Ama hiç riske atamam. Karizmayı zaten çizdirdik bir kere.
Hiç risk almıyoruz.
Bunu pushlayıp çıksak ya. Geldi. Level beş ama. Alistar geliyor.
Oo. Bu sıkıntı Alistar zaten.
Ah, W'su dönmüş ya. Double kill verdik. Evet. Beni salıp kaçma işiydi. Neyse, Alistar'ı pingleyelim birkaç kere. Targamaz kendine gel diye.
Adam ölmek istiyor. Ama pasıyor var. Adam beni öldürdü ve oyun F F.
Oha.
Eline sağlık.
<laughs> Bir anda F F.
F F. Pasif nasıl doluyor ya öyle hemen?
Bahençar'ı güçlü ama sanki.
Fena değil.
Öldük abi. Fuck you Zed, genuinely. Fuck you.
<laughs>
<laughs>
Double kill geldi botta bir anda.
Who are you yazıyor adam. Ne yazalım? Senin jungle'ın adını yazalım ya. <laughs>
<laughs>
Güzel. Raptor alıyor adam. Topa gelecek ha. Bunu alıp geliyorum ben de.
Okey. Baitleyelim adamları.
Flash'ı yok ya. Aa, gel, almamış lan. Topa ben geldim. Dive.
Ayalayalım. Yes. E'si yok.
Helal. Alırsın. Botside'lar herhalde, bizim jungle'da geziyor Alistar.
Öldüm ben ya. Bu adam fazla feda abi.
Adam top side'a gelmiş.
Bota dive gidiyorlar ya. Geciktim oraya, geliyorum topa. <laughs> C C C yazıyor adam.
<laughs>
<laughs> Link atın dedim ya, bir de flameliyorum adamları ya. Harika. Güzel güzel fedim. Taşırız bu oyunu. Aha. Sylas'ın shutdown. Ama
Haydi çocuklar.
öldüm. Neden? bir K shutdown'lı Sylas'a combo atmadık. Oyun herkese düşman olma işi ya.
Düşmansın zaten ya. Buna gerek yok.
Daha da olacağım.
Ben ölüyorum ya burada.
Öldün ya. T P.
Flash yok.
Oy. No flash keyfi.
<laughs>
Bunları alayım ya. O adam bunları almasın ama s- şey, Sivir ultisi var adamda ya.
Mid'e bakıyorum ya. Belki orası öldürürüm.
Geliyorlar mı de? Ben çaldım.
Biz de onlara geliyoruz.
Red'i. Salalım burayı ya.
Şu adam bana atlasa da öldürsek ya.
Korkunç duruyor bence. Yok yok. Öldüremeyiz şu an. beş midler.
Vallahi one tap'lerim adamı.
Allah Allah.
Ben alayım gözü.
Allah Allah. Adam umarım direktedir.
Yoksa beş saniye sonra ölüyor musun?
Evet. Mercs çektim. Ölümsüzüm. <laughs> F F atıyorlar.
F F vote geldi.
Buraya geliyorlar ha. İyi gibi.
Geliyorum ben de. Atla ya şuna.
Okey. Güzel bence. Oy. Ultisi yok.
Öldük.
Artık.
Artık yok.
Yok valla. Sende kaldı one K. İyidir.
Fena değil. Abo. Zahin oynamak istiyor burayı.
Oynadı gibi.
Oynadı.
Varus no flash ama ya. Syndra'da one K var şimdi.
Ne var? Syndra. Daha flash'ı gelmedi galiba.
Gelmedi mi?
Aynen. Belki de gelmiştir. Götten sakıyorum yani şu anda.
Sıkıntı.
on saniye geliyor galiba flash'ı.
Ultimon.
Rell öldü. Wade öldü.
Ne diyorsun buraya?
Enteresan bir lobi.
Arkasına sızdım Syndra'nın. Mega sıkıntı duruyor sanki. Boğuluyorum ya Nako. Hadi.
Yapalım bir şeyler, pişirelim ya.
Oh yeah. Aldım Herald'ı, geliyorum.
Pişirelim ya biz burayı.
Aldım Herald'ı, geliyorum. Varus'un flash'ı yok. Geliyor Varus. Varus'a gidiyorum.
Git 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 git. <laughs>
Oğlum fena çözdük oyunu Nako.
Gel gel buna da bir daha patlatalım biz.
Yemin, Aa, Baron alalım, Baron alalım. Baron alalım.
Çok mantıklı bir şey dedin.
Yalnız fenasal çözdük orayı ha.
Ama biz onu kim tanklayacak? Bunu kim tanklayacak?
Şimdi no flash. Sen tanklayıver.
Ah, hadi bakalım.
Oo, oyunu kaybettiğimiz yer mi? Aa, gelmiyor adam, korkuyor.
Yok ya. Umarım değildir. Korksun bizden. İşte Herald'ı bu yüzden alıyoruz ya.
Güzel bir spawn'dı ya. Direkt dopamin salgıladım. Onun flash'ı yok ha.
Syndra flash yok. Zayn'in de yok. Ama biz buradan kaçalım.
Sal ya sal. Öleceğiz ki. Base atıyorum.
Sen base'i koy. Ben ne zaman alayım bunlardan? Öyle bunu öldüreyim.
Not bad ya. Bayağı iyi oldu. Bunu alabiliyoruz mu?
T P'm yok. Ne yazık ki yok.
Mid'e gitmeyi düşünüyorum. Varus'un flash'ı yokken. Alistar benim jungle'ı wardlar mı?
Mid'den geçer şimdi büyük ihtimalle.
Deneyeceğim valla Nako.
Git git git. Sendeyiz. Sensin!
No problem bitches.
<laughs>
Takım utansın şu an.
Sylas'ın Zhonya'sı var.
Adam intliyor ama.
Salaha dikkat edin o Zahin'e. Geliyorum. Başlayabilirsin ya direkt ya.
Ha. Bizim çocukta ne iş var Sivir'de? Bakıyorum hafiften ha. O adam intliyor.
Syndra ölmek istiyor gibi ya. Öldü. Ultim var.
Ben fena taşıdım burayı. Oynayın. Varus uzakta. Nako.
Oynuyorum oynuyorum.
Pasif. Abi pasifi geldi köpeğin. Ah! Helal.
Amına koyayım.
Aa! Aha! Oğlum dodge'la lan sensin. Ah be. Bu arada Alistar W'su şeyi e, Varus'a esir misletti.
<laughs> E'sini dodge attı. <laughs> Abi şu kuleyi alamıyoruz ki.
<laughs>
Şu adam ölmeli bence.
Geliyorum.
Ultim on saniye. Dayı bakarım buraya.
Bakıyorum yandan. Ya da ben buradan geliyorum, yandan gidiyor. Oğlum salla lan buraya herhalde bir şeyler.
Oh shit mate. <laughs>
Hafif sıkıntı duruyor.
Ben ölüyüm. Öyle ölmeden yalandan bir ulti bıraktım. <laughs>
Enti.
Closer. Kapatıcı.
Onu da alalım abi. Kapatalım burayı.
Kapatıcı. Zayn ultisi yok.
Sylas'ın flash'ı yok. Bana blue lazım.
Yes.
Biz bunun eşi alamayız bu arada.
T P'm var benim. Topa bak.
Geldim, iyi duruyor, iyi.
Adam ölmek istiyor. Ultisi yok.
Ultisi yok değil mi?
Yok yok yok. Şu adama pasif vermeye bayılıyorlar ya.
Ee,
T P'm beş saniye. Hala iyi burası.
oynayın oynayın.
Topa T P'm var.
Gerek yok dedi. Syndra geliyor. Smite'ım yok.
Flash yok Varus'un.
Smite'ım yok. Ne yaptık? Alamayız ya.
Herkese bir can. Base Drake mi?
Base buraya.
Çok dikkatli.
Ben G A alınca çok kolay olacak oyun ya.
Ne oluyor orada?
Kestim.
Güzel haberler.
Aa, bu disgusting duruyor. Ben bunu yapmak istemiyorum ya.
Adamlarla savaşalım o zaman, bir şeyler yapalım.
Tamam.
Oo, flash yok, ne yapıyor bu? Saygısızlık, saygısızlık.
Kesin bunları.
Bir canı kaldı lan adamın. Bas bakayım itemi. <laughs>
<laughs>
Biter gibi. Bitmez gibi, wave yok.
Biter ya bu arada.
Nash.
Ha, wave yok.
Wave yok.
Tamam. Oh, Oneş. Varus'un flash'ı yok mu hala next fight? G'im var. Ben birini çıkaracağım.
Varus flash ne zaman attıydı hatırlamıyorum şu anda.
Vitality Jungle'ı fena iyiymiş diyen var bu gameplay'den sonra.
<laughs>
Eyvallah chat. Bu adam ölsün.
Botu sen pushla ya bu arada. Ben gitmiyorum bota. Flash'ım yok.
Ben de gitmiyorum.
Side'da sen oyna. Hani o tarz işte. O tarz oynayabilirsin. Jane var değil mi?
Var. W'm yok. Saldılar beni.
Tanklıyorum ben E'sini.
Ölüyorum.
Ben de öldüm. Slowladım adam ölmeden. Şuna bak lan. Şuna bak lan.
Oğlum fena oynadım bu fight'ı var ya. Oy oy oy. İyiyim gitti ama. Geliyorum.
Nashor power play bok oldu yine.
Ha, bizimkiler fed olmuştur herhalde artık ya. Varus'u keseyim senin için. Ya da Syndra topa koşar, ona koşayım.
<laughs> Hadi bakalım. Vallahi bence gelir. <laughs> Gelir. Kapatıcı. Gerçekten oynuyor bu oyunu. Daha doğrusu Linas oynuyor.
Evet. Bende Nash var ha.
Tamam, sen orada durmaya devam et.
Tamam.
Biz de mid'i pushluyoruz. üç lane oynayalım.
Boş yapıyor ya.
O adam ölmek istiyor diyeceğim. Ben sana geliyorum. iki ve iki oynayalım.
Gel.
Dayan bakayım.
Bunu da kestin ya. No e, flash'ı var belki. Bizimkiler midden bitirecek. Oy. Mid'de Syndra'nın flash'ı geldi mi emin değilim. Dayan flash ulti.
Hangi top jungle'ın daha üstün olduğunu gösterdik şu anda ya.
Evet.
Ha. No problem guys. We got you. The Vitality top side. <laughs>
<laughs>
Ama taşıdık bu adamları fena o topta yaptığımız play'le. <laughs> Fuck you Zed adam.
O top yaptığım play olmasa bu oyun F M'di zaten. <laughs>
Adamlar şimdi bakacak benim nick'e. Aa oğlum iyi ki Zed almışım. Karşı sayla Zed o tipi bu arada.
Oo. Ama okumuşsun ya oyunu.
Evet.
Autofill mid lane jungle Sylas.
Hans Sama da Alistar'la gaplemez ya sanki Targamas'ı. Neymiş bu böyle?
<laughs>